Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal etkileşimli limit süreklilik fasikülünde arkadaşlar 4. bölümün sıra sende testindeyiz. Geldik, hemen sahnemizi çevirdik. Güzel minnoş sorularımız var arkadaşlar. Bu sorular öğretici sorular biliyorsunuz. Hemen çözümlere başlayalım. Burada gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon var. Ve limit x 2'ye giderken fx değerini sormuş. Arkadaşım şurası süs, bunu kullanmıyorsun, tamam mı? Bu süreklilikte sahneye çıkıyordu. Bu bizim as solistimiz. Her zaman ne yapar arkadaşlar? Süreklilikte sahneye çıkar. Limitte bir önemi yok. Çünkü limit demek yaklaşmak demektir. Soldan ve sağdan bakarsın. O noktaya direkt gidip bodoslama bakamazsın. Mevzuyu böyle bileceksin. Şimdi geldim. Bu bir parçalı fonksiyon olduğu için iki noktası da buranın kritik noktası olduğu için mecburen soldan ve sağdan bakacaksın. Şöyle yazarsak hocanıza ne yapmıyordunuz? Tabii ki darılmıyordunuz, gücenmiyordunuz. Bu ne demekti? Burası sol limit demekti, burası sağ limit demekti. Soldan yaklaşmak demek 2'den küçük değerlerle yaklaşmak demektir. Tabii ki burası. 2 yazarsan 2'nin küpü 8. Sonra eksi 4 artı 5 oldu burası. Acaba yan tarafa eşit mi? Burası ne? Tabii ki 2'nin sağ limiti de bura olacak. Yazdık hemen 2'nin karesi 4. Geldik 4 çarpı 2 yazdık. Eksi 3. Güzel insan, burası 8, 5 daha 13. 4 çıkarttım 9 geldi. Dikkat, burası 8, 12, 3 çıkarttım 9 geldi. Sol limit sağ limite eşitse tabii ki biz hemen ne diyorduk? Bu noktada limit vardır diyorduk ve sonuçta 9 geldi güzel insan. Unutma, sol limit sağ limite eşitse o noktada limit vardı. Artık yani bir zahmet bunu bilelim değil mi? 4. bölümdeyiz ve onun sonucu da benim o noktadaki limit değerimdi. Geldim şimdi ikinci soruma. Burada farkındaysanız kritik noktamız 2. Ama bizim aradığımız yerler biri 1, diğeri ise 3. Yani bu fonksiyonun kritik noktasıyla alakası yok. O yüzden soldan sağdan bakmamıza gerek yok. Olayı böyle bileceksin. Geldim hemen 1 neresi güzel insan? Tabii ki 2'den küçük olduğu için burası, buradaki fonksiyona bakacağım. Geldim 1 yazarsam 1'in karesi 1. M çarpı 1 m eksi 5 eşittir. 3 dediğin yer tabii ki burayı sağlar güzel insan. Direkt sağına soluna bakmıyoruz. 3'ü yazdım. Burası 15 oldu. Eksi m artı 1 geldi. Canlarım benim. Burası m eksi 4 oldu. Burası ise eksi m artı 16 geldi. M'yi bu tarafa attım. 2m oldu. Eksi 4'ü bu tarafa gönderdim. 20 oldu. Aradığın m sayısı 10 çıktı güzel insan. Mantık bu şekilde. Geldik 3. sorumuza. Şimdi Bir fonksiyon var. Bu fonksiyonun x eşittir 1 noktasında tesadüf mü? Kesinlikle değil. Gidersin bir yere, orada şu an karşında olur. Bazen tesadüfler güzeldir. Burası ama tesadüf değil, tamam mı? Burada ne var güzel insan? Bir noktası bunun kritik noktası. Bu noktada limit var olduğuna göre diyor. Mecburen ne yapacaksın? Hemen şuna bakacaksın. 1'in sol tarafı 1'in sağ tarafına eşit olacak. Dediğim gibi bazen hayat tesadüflerle güzeldir. Ama bizde tabii ki matematikte fazla tesadüf olmuyor. Direkt hemen istenen şey karşına geliyor ve ona göre işlem yapıyorsun. Ne yaptık? Hemen toparlıyoruz güzel insanlar. Bir noktasında limiti varsa mecburen sol limiti sağ limitine eşit olması lazım. Ben de onu yazdım. Burası sol, burası ise sağ. Peki gelin önce soldan yaklaşalım. 1'in solu burasıdır güzel insanlar. 1'in sağı ise burasıdır. 1'in solunda fonksiyonda yerine yazarsam 1'in karesi 1, a çarpı 1 geldi mi geldi. Burası ise 1 yazdığın zaman 2a çarpı 1 eksi 5 geldi. Burası 1 artı a çıktı. Burası ise 2a eksi 5 geldi. A bir tarafa 5 bir tarafa, a sayısı buradan 6 çıkar güzel insanlar. Mantık bu şekildedir. Üçüncü soruyu da böylelikle hallettik. Bir özetleyelim mi? Bence özetleyelim. Çünkü arada böyle farklı şeyler girdi. Bir noktasında limit varsa mecburen sol limiti sağ limitine eşit olması lazım. Ben de burada sol limiti sağ limite eşitledim. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi mutlak değer fonksiyonu bir parçalı fonksiyon gibi davranıyordu. Hemen içine bakıyordun. İçini sıfır yapan yerler benim kritik noktamdı. Acaba bu iki sayısı bunun içini sıfır yapıyor mu? Bakalım sizle birlikte. 2'nin küpü 8. Burası da 4 çarpı 2 yine 8. Eksi 18. Kaç geldi güzel insan? Eksi 2 geldi. O zaman bunun içi sıfır olmadı. Yani kritik nokta değil. O yüzden soldan sağdan bakmana gerek yok. Ne yapıyorsun? Hemen şunu buluyorsun. Mutlak değer eksi 2'ymiş. O zaman sonuçta 2 çıktı güzel insan. Mevzu bu şekilde yani. Hiç burada bizi zorlayan bir şey değil yani. Bizi zorlamaz bu sorular. Geldik hemen 5. sorumuza. Bu soruya baktığımız zaman neye dikkat edeceğiz? Hemen şuna bakalım. Bak, eksi 1 noktası. Kritik nokta mı? Hayır değil. Çünkü bunun içini sıfır yapan değerler 2 tane. Biri 2, diğeri de eksi 2. Anlaştık mı? O yüzden eksi 1 bunun içini sıfır yapmıyor. Yapmadığı için de kritik nokta değil. Yani sağına soluna bakmana gerek yok. Bunu böyle bileceksin. O zaman gel eksi 1'i yerine yazalım. Eksi 1'in karesi ne yapar? Tabii ki 1 yapar. Burası 1 eksi 4 geldi. Tamam. Şimdi buraya eksi 1 yazarsan eksi k olur.
Bir eksi k daha var. Artı 3. Bunun sonucu bak eksi 1'e giderken kaç oluyormuş? Eksi 4 oluyormuş. Tamam. Burası 1 eksi 4'ten kaç geldi güzel insan? Mutlak değer eksi 3 oldu. Mutlak değer eksi 3 ile kaça eşit? 3'e eşit. 3 eksi 2k artı 3 eşittir eksi 4. Buradan eksi 2k şurası 6 yaptı. Karşıya gönderdin. Eksi 10 oldu. Aradığın k sayısı kaç geldi? 5 geldi. Buraya kadar her şey tamam. K'yı bulduktan sonra şimdi limiti ne yapacağım? Tabii ki 3'e göndereceğim. Ama gelin önce bir fonksiyonumuzu düzenleyelim. K yerine 5 yazarsam burası mutlak değer x kare eksi 4. 5 yazarsak burası 5 tane x. 5 yazarsam eksi 5 ile artı 3'ün toplamı da eksi 2 olur. Şimdi gelin 3'e bakalım. Yine kritik nokta değil. O yüzden direkt yerine yaz, sonucunu bul. 3 yazdın. Burası 9 eksi 4 yaptı. 3 yazdın. Artı 15 oldu. Eksi 2. Burası kaç geldi? 5. Artı 15 eksi 2. Cevap 20 eksi 2'den 18 çıkar. Güzel insanlar. Mantık bu şekilde. Yani bizi zorlayacak şeyler değil bunlar. Anlaştık mı? İlk kısımlar kadar sıkıntılı değil. Yani direkt net bir şekilde benim sonuca odaklandırıyor. Ve ÖSYM de burayı seviyor. Çünkü sizin yapabildiğinizi biliyor. Eğer sizi zorlamak isterse ilk kısımlardan soruyorlar. Basit bir şey sormak istiyorsa buradan soruyorlar. Haberiniz olsun. Geldik hemen 6. sorumuza. Şimdi neye dikkat edeceğim? Burada 3'ün solu var, tamam mı? Şimdi hemen ben size altın soruyu soruyorum. 3 yazsam burası 0 gelir. 3'ten küçük bir şey yazsam, mesela 2 yazsam ne olur? 4 eksi 9'dan negatif çıktı. Yani buranın işareti aslında eksi bir şeymiş. Benden konu anlatımını dinlediysen bunları ben orada çok detaylı anlattım. Şimdi eksi ya, bu eksi dışarıya şöyle çıkıyor. Bu artı x kareyi eksi x kare yapıyor. Eksi 9'u ise artı 9 yapıyor. Anlaştık mı? Burada sıkıntı yaşayanlar lütfen konu anlatımına baksın bak. Lütfen. Burası ise 2 parantezinde 3 eksi x oldu. Şimdi canlarım iyi dinleyin. Burada 9 eksi x kare var üst tarafta. Burada 2 kare farkı uygularsam 3 eksi x ile 3 artı x'in çarpımıdır. Yani burası şöyle oldu. 3 eksi x çarpı 3 artı x. Geldim bölü çizgimi attım. 2 tane 3 eksi x yazdık mı yazdık. Hemen ne yapıyoruz? Kıyıma başlıyoruz. Bunlar sadeleşti. Sonuç olarak şuradaki karmaşık yapı şuna döndü. Limit x 3'e soldan yaklaşırken burası 3 artı x bölü 2 geldi. 3 yaz, cevap 6 bölü 2'den yani 3 geldi. Mevzu bu. Her şey bunun içindi. Geldim sahnemi çevirdim. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar. Hoşça kalın.